Başta ben de inanmadım. İmamoğlu yemeğe gitmiş dediler. Hadi canım gitmemiştir filan diye baktım orada okurken. Ekrem İmamoğlu'nun o gün demesi gerekirdi. O fotoğraf karesi çıkmadan önce veya çıktıktan sonra e, evet ben gittim arkadaş demesi gerekirdi. Ekrem İmamoğlu'nun bir kere o gün yemeğe gitmesini ben normal karşılamıyorum. Çünkü normal bir günden bahsediyoruz. Normal bir günden bahsetmiyoruz. Anormal bir günden bahsediyoruz hava koşullarından dolayı. Ve orada sonradan öğreniyoruz ki işte ki onu ilk gün söylemesi gerekirdi. Bu dedikodular olmadan, bu ithamlar olmadan, bu sertleşmeler olmadan, bu kutuplaşmalara zemin hazırlamadan o gün ilk gün söylemesi gerekirdi. İki gün sonra söyledi kendisi. Evet gittim dedi. İngiliz Büyükelçisiyle bir araya gelmiş. Olabilir tabii ki. İmamoğlu'nun o yemekte olmaması gerekiyordu. Velev ki bir saat, iki saat, üç saat. Sonra da öğrendik ki herhalde üç saat kadar olmuşlar. Bunu yapamaz bir belediye başkanı. Yani siz e, kentiniz kar altındayken, ekipleriniz mücadele ediyorken, on dokuz saat dahi mücadele etseniz, uykusuz kalsanız dahi gitme hakkınız yok bir belediye başkanı olarak. O yemeği iptal edebilirdiniz. Mevcut koşullardan dolayı derdiniz, ağır koşullardan dolayı. Bunu da anlayacaktır zaten karşı tarafı. Ve o yemeğe gitmezdiniz, onu ertelerdiniz. Ve bu fotoğraf karesinin de ortaya çıkmasına neden olmazdınız. Sizin ekibiniz dışarıda, işçiniz, memurunuz, görevliniz karla mücadele ederken siz üç saat bir yere gidemezsiniz. Buna hakkınız yok. Buna bir belediye başkanı olarak anormal koşullarda hiçbir hakkınız yok. Bunun bir şeyi de yok, özürü de yok aslına bakacak olursanız. Gerekçe de uyduramaz, uyduramazsınız buna. Ben buna sadece öngörüsüzlük diyorum. Bir belediye başkanı bunu nasıl düşünemez?